Kendi nefsime hitaben demiştim. Üstad kendine hitap ediyor. Biz ey gafil insan diyelim. Kendi nefsime demiştim. Ey gafil insan. Bil ki şu alemin fenasından sonra sana refakat etmeyen ve dünyanın harabıyla senden müfarakat eden bir şeye kalbini bağlamak sana layık değildir. Bu notanın Fihristede çok manidar bir cümlesi var. Bazen duyarsanız bu nereden, Risale-i Nur'da nereden geçiyor diye merak edebilirsiniz. Bakın. Nefsi insaniyetin Fihristenin çoğu tabi malumuz Üstadın talebeleri yazmış bir kısmı ama Üstad da istihsan etmiş. Bunlar Risale-i Nur'a vukufiyeti olan müstesna talebeler yani böyle. Bak şimdi birinci nota nasıl bir kısa bir cümleyle bir fihrist yapmış. Nefsi insaniyetin müptela olduğu afil ve nafil. Önce duydun mu kelimeleri? Afil ve nafil. Şeylerin etvar-ı alem üzerindeki hakikatlarını gösterip kalbin rabıtasını kesip yüzünü bekaya ve ahirete çevirir. Tekrar alacağım. Nefsi insaniyetin müptela olduğu afil ve nafil. Afil uful edenler. La yuhibbul afilin değil mi? Uful edenler, batanlar sevmeye layık değiller. İbrahim Aleyhisselam bunu ne zaman söylemişti? Hâzâ Rabbi demişti değil mi güneşe? Ha bu mu Rabbim? Evet. Battıktan sonra ne demişti? Buyurun söyleyin. La hubbul afilin demiş. Sonra yıldızlar demişler. Yıldıza da batınca bu sefer ne demişti? Yine bu mu? Bak battı gitti yani. La hubbul afilin. Şimdi tabi Üstad oradan almış. Felemma efele kâle la hubbul afilin. Lekad ebkâni na'i la hubbul afilin min halilullah. İbrahim Aleyhisselam'dan sudur ile kainatın zeval ve ölümünü ilan eden nai la hubbul afilin beni ağlattırdı. Fesebbet aynı kalbi kataratın bakiyatın min şuunillah. Onun için kalp gözü ağladı ve ağlayıcı katreler döktü. Kalp gözü ağladığı gibi döktüğü her bir damlası o kadar hazindir, ağlattırıyor. Güya kendisi de ağlıyor. O damlalar gelecek Farisi beyitlerdir. La hubbül afilin kıyasını çek kurtul. Çuhoş goyet o şeydai cami aşkı hu. Fıtratı aşkla yorulmuş gibi sermesi cami aşk olan Mevlana Cami kesretten vahdete yüzleri çevirmek. Kesret dünya. Bizi dünyadan, ahiretten, Allah'tan, maneviyattan çeviren her şey kesret. Kesretten vahdete yüzleri çevirmek için bak ne güzel söylemiş. Yeki ha, yeki han, yeki çu, yeki bin, yeki dan, yeki ku demiş. Bu dikkat ederseniz Kürtçe ile çok iç içe. Bir rivayete göre Farsça cennetin ikinci dili olacakmış. Çok çok tatlı ve hakikaten rakik şiir dili. Evet, Mevlana Cami demiş.
Yalnız biri iste, başkaları istenmeye değmiyor. Biri çağır, başkaları imdada gelmiyor. Biri talep et, başkaları layık değiller. Biri gör, başkaları her vakit görünmüyorlar. Zeval perdesinde saklanıyorlar. Biri bil, marifetine yardım etmeyen başka bilmekler faydasızdır. Biri söyle, ona ait olmayan sözler malayani gereksiz tabii. İşte malayani neydi? Ne demiştik? Demin ne demiştik?
Afil ve nafil olmak.
Afil mi, nafil mi? Malayana nafil. Evet, uful edenler batanlar, nafil olan da malayaniyat. Cenab-ı Hak bugün hele biz ümmet ve şahsım itibariyle en çok bundan muzdaribiz. O gün okuduk, hatırlarsan hangi sureden okuduk? Gençler hatırladılar mı? Müminin suresinin 3. ayeti değil mi? O müminler kurtuluşa erdiler. Kim onlar? Selatun haşiun. Namazı nasıl kılarlar? Namazı huşuyla kılarlar. Sonra onlar ki gereksiz şeylerden sakınırlar. Cenab-ı Hak bu üç ayeti de bizi mazhar etsin. Ya ümmet ve gençlerimiz bugün özellikle bu üçüncü ayetin bize ikazetiyle karşı karşıyayız. Rabbim bu cep telefonları, bu internet, bunlar büyük bir nimet. Cenab-ı Hak güzel değerlendirmeyi nasip etsin. Onu da diyelim yani. Evet, son altıyı okumuş ne demiştik? Biri söyle, ona ait olan sözler malayani sayılabilen. Malayani gençler şuydu. Yani çok gereksiz. Ne dünyaya lazım, ne ahirete gerekli. Hiç faydası yok maalesef yani. Naam sadakta ey cami, huvel matlub, huvel mahbub, huvel maksud, huvel ma'bud. Evet cami, pek doğru söyledin. Hakiki mahbub, hakiki matlub, hakiki maksud, hakiki mabud yalnız odur. Ki la ilahe illahu beraber mizanet alem demiş, devam etmiş. Buraya tekrar bakalım. Müptela olduğu insan müptela afil ve nafi şeylerin etvar alem üzerinde hakikatlerini gösterip kalbin rabıtasını kesip yüzünü bekaya, ahirete çevirir. Şimdi oradan tekrar şeyimizden oku bitirelim. Ey gafil insan, bil ki şu alemin fenasından sonra sana refakat etmeyen, sana arkadaşlık etmeyen, dünyanın harabıyla senden müfarakat eden, senden ayrılan bir şeye kalbini bağlamak sana layık değildir. Tabi Nur Risalelerinde malum sık sık söylüyoruz. Üstad Hazretleri dengeyi çok güzel sağlıyor. Yani bir de diyor ki dünyayı dört şey için ne diyor? Kesben değil, kalben terk etmek. Yoksa böyle yaparsak yanlış söyleriz. Maalesef bazen hatta münazarata var, diyor ki dünkü gün gayrimüslimler fakir, Müslümanlar çok zengindi. Niye, sebebi ne? Üstad diyor birçok sebepleri var. Biz diyor hocalar, vaizler diyor yanlış yaptık diyor yani. Ne yaptık? Dünya fanidir. Çalışmayınız. Ne yapacaksınız? Gece gündüz çalışıyorsunuz. Halbuki sahabe-i kiram efendilerimiz birer Ağrı Dağı, birer Everest tepesi gibi karşımızda yani. Ne? Evet, dünyaya girmişler, gece gündüz çalışmışlar ama ahiretlerini, iman Kur'an hizmetlerini, cihatlarını, hadislerini, Peygamber Aleyhisselam'ın hizmetlerini asla ne yapmamışlar? Ne ihmal etmişler, ne de tehir etmişler. Cenab-ı Hak onlara benzemeyi nasip etsin. Onun için Bediüzzaman Hazretleri'nin çok güzel bir tarafı bizi sahabe-i kiramla ratbediyor. Bir de sahabe-i kirama bağlıyor. Sahabe-i kiramı en güzel misal, en güzel örnek sahabe-i kiramı gösteriyor. Zaten bu hadis Peygamber Aleyhisselam'ın emri. Buyurun söyleyin. Her bir sahabem değil mi hocam? Birer yıldızdır. Hangisini takip ederseniz ne yaparsınız? Yolunuzu bulursunuz. Ticaretle uğraşanlar. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh, Hazreti Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh, yani Ebu Hüreyre radıyallahu anh ve ekibiyle beraber medrese, imana, Kur'an'a hizmet. İşte annelerimiz, aklınıza ne gelirse yani her birisine ne görürsünüz? Her birisine ayrı bir güzellik görürsünüz. Cenab-ı Hak benzemeyi nasip etsin. Hususan senin asrın inkırazıyla seni terk edip arka çevren, bağımsız berzah seferinde arkadaşlık etmeyen, hususan özellikle seni kabir kapısına kadar teşhir etmeyen, götürmeyen, hususan bir iki sene zarfında ebedi bir firak ile, ebedi bir ayrılık ile senden ayrılıp günahını senin boynuna takınan, hususan senin rağmına olarak sen istemediğin halde, kabul etmediğin halde, rahatsız olduğun halde benim gibi istemiyorsun. İhtiyarlığı, saçların ağarması, sağlığın saatinin gitmesini. Dünya bu. Bir tane üzüm yedirir. Buyurun söyleyin ne diyor? Bir yüz tokat vurur diyor yani. Dünya bu. Hususan senin rağmına olarak husulü anında seni terk eden fani şeylere kalbini bağlamak kâr-ı akıl değildir. Aklın varsa uhrevi inkılabatında, berzahi etvarında ve dünyevi inkılabatının müstedamatı altında. Bunlar ikisi çok bak. Uhrevi inkılap, berzahi etvar, tavırlar, durumlar, dünyevi inkılabatının müstedamatı altında ezilen, bozulan, ebedi seferde sana arkadaşlığa muktedir olmayan işleri bırak. Afil nafil dedik ya, bak Cenab-ı bizi buna muvaffak etsin yani. Ehemmiyet verme, onların zevalinden, onların batmasından, son bulmasından, kaybolmasından kederlenme. Sen kendi mahiyetine bak ki senin latifelerin içinden bu paragraf çok önemli. Biraz da böyle gençler, böyle biraz remizlerle, biraz gizemli şeylerle gizli, bakın dikkat buyurun. Sen kendi mahiyetine bak ki senin latifelerin, senin ince duyguların, hislerin içinde öyle bir latife var ki ebedden, ebedi zattan başkasına razı olamaz. Razı çok manidar. Buyurun söyleyin, kendinden başka razı olmaz.
Evet, ebedden ebedi zat. Buna zaten ne diyor? Ebedinin sadık dostu ebedi olacak. Cenab-ı Hak merhamet ve rahmetine bak. Değil mi? İnsanın ruhunu ebedi kılmış. Hem de hem ebedde ne olacak? Ebedde ilelebet Cenab-ı Hak'la beraber olacağız. Gençler, cennetteki Cenab-ı Hak'la beraberlerimiz de çok farklı olacak. Birkaç defa söyledim. Cenab-ı Hak cennette ehadiyet sırrıyla, burada hocalarım var, rahat konuşuyorum. Cenab-ı Hak ehadiyet sırrıyla hep bizimle beraber olacak. Nasıl ki şu anda ehadiyetiyle bizi görüyor, işitiyor, Rakib ismini takip ediyor. Ebediyette de her an hal ve şeyimizi soracak. Cennetteki en büyük lezzetten bir tanesi de bu. Her an Allah'la beraber olmak. Kaç defa söyledim. Eyüp Aleyhisselam iyileştikten sonra hüzünlenmiş. Ya Hazret demiş, niye ya? Hiç sormayın demiş. Hastayken Cenab-ı Hak günde 2 defa halimi soruyordu. Ya Eyüp nasılsın? Diyor bu bana öyle bir lezzet diyor, o hal kısmen kaldı veya teterk etti diyor Cenab-ı Hak. İyileşince yani. Ya. Evet, ebedi zaten ondan başkasına teveccüh edemiyor. Masivasına, yani Allah'tan başka yaratılan her şey kainatta, masivasına tenezzül etmez. Bütün dünyayı ona versen o fethi ihtiyacı tatmin edemez. O şey ise neydim söyle, kim diyor kendi uyanık vicdanını, bak dikkat dikkat bugün gençler. Cümle çok uyanık vicdanını dinlese ne dinleyecek, kulak verse buyurun söyleyin. Evet, evet, evet. Değil mi? Hiç kimse ne yapmak istemiyor? Hiç kimse ihtiyarlamak istemiyor. Hiç kimse ölmek istemiyor. Hiç kimse kapıya koymak istemiyor. Bu nedir? Demek ki ne var? Ebedi bir gençlik var. Ölümsüz bir diyar var. O şey ise senin duygularının ve latifelerinin sultanıdır. Fatır Hakim'in emrine muti olan o sultana. Dikkat buyurun. Fatır Hakim'in emrine muti, itaatkar o sultan. O sultan kim? Kalp. Kalp sultanı her an Allah'a itaatkar. Ama o kalp eğer maneviyattan mahrum kalırsa, eğer o kalp bozulursa, o kalp maneviyattan perişan edilirse, o kalp gıdasız bırakılırsa ne diyor üstad? Namaz için, iman İslamiyet'e, imana Kur'an'a için kalbimin ve ruhumun, söyle, ruhumun abi hayatı ve gıdası diyor. Cenab-ı Hak bu konuda da ümmete Cenab-ı Hak merhamet rahmet etsin yani. Bugün biz zaman zaman gençlere söylüyorum. Bakın gençler önemli olduğu için zaman siz de böyle mutlaka anlatırsınız, konuşursunuz. Mesela diyorum günde kaç öğüne ihtiyaç var? Buyurun söyleyin. 3. Gençler için 3, benim için 2 daha sağlıklı. Peki günde kaç namaz? 5. Bu da sadece farz. 2 kere 2 üst üste koyalım, eşit diyelim. Bu nedir? Demek ruhun ihtiyacı, üstadın ifadesi bu. Ruhun ihtiyacı ne? Cesetten kat kat fazla. Ama maalesef bugün insanlık ve Müslümanlar da kısmen Cesedine iyi bakıyor, değil mi? Ne zamana kadar faniyat-ı zaileden ihtimam göstereceksin? Bakiyat-ı daimeden tegafül edeceksin. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Fatır hakimin emrine muti olan o sultana itaat et, kurtul. Cenab-ı Hak Ramazan'ın hürmetine bizi, evlad-ı iyalımızı, kardeşlerimizi tam itaat edip kurtulanlardan eylesin. Ve bu Ramazan hürmetine Cenab-ı Hak alem İslam'ı da şu perişaniyetten, hususan böyle Gazze'mizi, Filistin'i, Doğu Türkistan'da benzeri yerlerde sadece La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dediği için bu zulme maruz kalan bütün mazlumları ve masumları Cenab-ı Hak Ramazan hürmetine kurtarsın, onlara bir çıkış yolu göstersin, onlara alem İslam bir zafer nasip etsin. O zalimlere de Cenab-ı Hak ayette buyurduğu gibi ente mevlana fensun al kavmil kafirin, o kafir Cenab-ı Hak kahar üstüne kahr perişan eylesin. Amin ve hürmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.